TÜRK İSLAM BİRLİĞİ KÜRT KARDEŞLERİMİZE NELER GETİRECEKTİR? TÜRK İSLAM Birliği'nden bahsedildiğinde bir kısım kişiler, peki ya Kürtler bu birlikte yer alacak mı gibi cahilce bir soruyla ortaya çıkarlar. Bu soru birliğin amacını ve hedeflerini tam olarak anlamamalarından kaynaklanmaktadır. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ kurulduğunda içinde ilk yer alacak topluluklardan biri Kürt kardeşlerimiz olacaktır. Kürt kardeşlerimiz hem Türk hem de Müslüman kimlikleriyle zaten doğal olarak bu topluluğun içindedirler. Söz konusu söylemler her zaman olduğu gibi Kürt kardeşlerimizi bizden ayrı göstermeye çalışan hastalıklı zihniyetin ürünüdür. Bu tarz yaklaşımlara asla izin vermemeli, Kürtlerle Türkler arasına nifak sokmaya çalışan art niyetli kimselerin çabaları boşa çıkarılmalıdır. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ bütün Kürt kardeşlerimizin de rahat etmeleri, bölücü terör örgütü P K K'nın zulmünden kurtularak huzur ve bolluk içinde yaşamaları için yegane çözümdür. Şu anda bölücü terör örgütünün amacı, önceki bölümlerde detaylı olarak anlattığımız gibi bir devlet kurma söylemleriyle göz boyayarak Kürt kardeşlerimizi küçük bir bölgeye hapsetmek, onları her yönden kullanabilmek ve onları orada her türlü sıkıntı ve zorluğu çektirebilmektir. Komünist görüş zaten halkına bundan başkasını getiremez ve getirmemiştir de. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ, bölücü terör örgütünün Kürt kardeşlerimiz üzerinde oynamak istediği bu çirkin oyunu ortadan kaldıracaktır. Öncelikle TÜRK İSLAM BİRLİĞİ kurulduğunda P K K tehdidi diye bir sorun tarihe karışacaktır. Darwinist diktatörlüğün etkisiyle ve Müslümanların bölünmüşlüğünden faydalanarak kendisini şu anda güçlü gören P K K hareketi böyle güçlü bir birlik karşısında dehşete kapılacaktır. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ kurulduğunda komünist terör örgütünü caydırma metotlarına, ikna çabalarına, onlara karşı silahlı bir mücadele yapmaya gerek olmayacaktır. TÜRK İSLAM Birliği'nin kurulmasının hemen akabinde terör örgütü birkaç saat içinde o bölgeden kendi isteğiyle ayrılıp gidecektir. Komünist, bölücü terör örgütü P K K tehdidi bir anda tarihe karışacaktır. Şu anda P K K, Kürt kardeşlerimizi küçücük bir toprak parçası üzerinde sıkıştırmak istemektedir. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ bu oyunu bozacaktır. Kürt kardeşlerimiz o bölgede baskıyla tutulma ve sıkışık bir parça toprak üzerinde yaşama zorunluluğundan kurtulup dünyaya açılacaktır. Tahmin edilebileceği gibi TÜRK İSLAM BİRLİĞİ kurulduğunda sınırlar yalnızca sembolik olarak varlığını sürdürecektir. TÜRK İSLAM BİRLİĞİ çatısı altında birleşmiş ülkeler arasında seyahat, vize veya pasaportla değil, yalnızca kimlikle yapılacaktır. Devletler ve politik idareler olduğu gibi kalacak fakat sınırlar sevgiye ve dostluğa açılan kapılar olacaktır. Bunun ilk adımları şu anda atılmış durumdadır. Ülkemiz ile pek çok ülke arasında vizeler kaldırılmıştır. Çeşitli ülkelerle pasaport uygulamaları dahi kaldırılmaya başlanmıştır. Bunlar TÜRK İSLAM Birliği'ne doğru güzel bir gidişatın habercileridir.
Türk İslam Birliği'nin sınırları bütün dünyayı kapsayacağı için Kürt kardeşlerimiz bu birliğin içinde dilerlerse doğuda kendi toprakları üzerinde yaşamaya devam edecek, isterlerse de diledikleri ülkeye açılabilecek, tehditlerden çekinmeden yolculuk yapabileceklerdir. Ayrıca Kürt kardeşlerimiz bölücü P K K terör örgütünün sistematik olarak empoze etmeye çalıştığı ikinci sınıf vatandaş iftirasından da kurtulmuş olacaklardır. Kürt kardeşlerimiz son derece üstün meziyetlere sahip, yüksek seciyeli, İslam ahlakıyla ahlaklanmış değerli insanlardır. Türk İslam Birliği kurulduğunda hakları daima korunacak, asla ve asla mağdur olacakları bir durumla karşı karşıya kalmayacaklardır. Zaten Türk İslam Birliği'nin getireceği zenginlik, güvenlik ve refah ortamı içinde yaşarken bir yandan da İslam dininin getirdiği güzelliği herkesin yaşamasından kaynaklanan bir sevgi, saygı ve hürmet göreceklerdir. Hayatları boyunca bir daha asla komünist tehdidin baskısıyla karşı karşıya gelmeyecek, asla ezilmeyeceklerdir. Türk İslam Birliği, Kürt kardeşlerimizin hak ettiği hayatı en mükemmel şekilde yaşayacakları, en mutlu olacakları ortamı sağlayacaktır. Bu, Yüce Rabbimizin vaadidir. İnşallah bütün Müslümanların bir araya gelmesi ve bu huzur içinde yaşamasıyla Allah'a karşı en büyük farz görevi yerine getirilmiş olacaktır. Rabbimiz bir ayetinde şöyle buyurur. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever. Sonuç. Dünya tarihinde komünist ideoloji kadar dünyayı sarsmış ve geniş toplulukları etkisi altına almış bir başka deccali felsefe olmamıştır. Bu öyle bir felsefedir ki İslam alemini de Hristiyan ve Musevi alemini, putperestleri, ateistleri, Budistleri, kısacası her dinden, her kültürden ve her inançtan insanı da esareti altına almıştır. Ve kimse komünist ideolojinin karşısına çıkıp da dur diyememiştir. Komünist ideoloji ilk ortaya çıktığı günden bu yana kesintisiz bir şekilde varlığını sürdürmüştür. Kimi zaman ön planda olmuş, iktidarı ele geçirmiş, kimi zaman geri adım atmış, gizliden gizliye faaliyetlerini devam ettirmiş ama hiçbir zaman yok edilememiştir. Gerek yirminci yüzyıl, gerekse içinde bulunduğumuz ve Deccal'in etkisinin bütün dünya tarafından görüldüğü ahir zaman, bu kanlı ve tehlikeli ideolojinin en vahşice, en acımasızca yaşandığı dönem olmuştur. Dünyanın pek çok ülkesi açık veya gizli bir şekilde komünist ideolojiye teslim olmuş durumdadır.
Komünizmin altyapısını oluşturan Darwinizm ise bütün ülkelerin resmi ideolojisi haline gelmiştir. Ülkeler komünist diktatörlükleri eleştirirken onları besleyen fikir sistemini, yani Darwinizmi ve materyalizmi kendi okullarında kendi çocuklarına bilimsel bir gerçekmiş gibi öğretmektedirler. Darwinist bir temel eğitim alarak yetişen çocuklar materyalist, komünist zihniyete çok kolay geçiş yapmakta, ülke idareleri kendi elleriyle sürekli yeni komünist militanlar yetiştirmektedir. İşte bu nedenle de içinde bulunduğumuz yüzyılda Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği ahir zamanın en büyük alametlerinden biri gerçekleşmekte, dünya her cümerç içinde felaketlere sürüklenmektedir. Ülke yöneticileri kendi halklarını katletme emirleri vermekte, devletler her gün nükleer füze tehditleriyle uyanmakta, terörist eylemler birbiri ardına gerçekleşmekte, nerede ne zaman geleceği belli olmayan hain saldırılar insanları dehşete sürüklemektedir. Müslüman ülkelerin cadde ve sokaklarında genç askerlerin, annelerin, bebeklerin cesetleri yatmakta, tüm dünya olanı biteni bir kenardan izlemekle yetinmektedir. Dünyayı bu vahşete sürükleyen vebanın adı komünizmdir ve komünizm gitgide güçlenerek adım adım dünya hakimiyetine doğru yol almaktadır. Olan bitene seyirci kalanlar, dünyada hala komünizm mi var, Darwinizme inanan kaldı mı diyenler, kendilerini küçücük dünyalarına hapsedip insanların ne kadar büyük bir felakete sürüklendiğini görmeyenler bu vahşet ve korku ortamından sorumludurlar. Dehşet ve vahşetin temel sebebi bu kadar açıkken ve bu büyük tehlikenin tam anlamıyla ortadan kalkması için neler yapılması gerektiği tüm detaylarıyla ortaya konmuşken harekete geçmeyen, pasif davranan veya bile bile Darwinist, komünist sistemin destekçiliğini yapanlar, şehitlerimizin de diğer İslam ülkelerinde şehit olan kardeşlerimizin de vebalini üzerlerine almış olurlar. Dünyayı etkisi altına almış olan ateist, komünist sisteme acizce teslim olmak, zavallıca olanı biteni seyretmek ve bu kanlı sistemin hükümdarlığı altına girmeye razı olmak gerçek Müslümanın yapacağı bir şey değildir. Bu ancak bir inancı, ideolojisi ve davası olmayan, ümitsiz, amaçsız, sadece yaşamak ve yemek yemek azminde olan zavallıların ve acizlerin işidir. Komünist sistem dünya çapında güçlü bir ideoloji olabilir. Ancak bu sahte ve batıl ideolojiyi hakkı olan kuvvetli inanç ile fikren yerle bir etmek çok kolaydır. Çünkü her düşünce sistemi, her felsefe ve her inanç mutlaka Yüce Rabbimizin kontrolündedir ve Allah'ın ol emriyle yıkılır gider.
Ancak Yüce Allah tüm dünyayı bir kan gölüne çevirmek isteyen bu komünist ideolojinin yıkılışına Müslümanları vesile kılmak istemektedir. Bunun için Müslümanlar Allah'a derin imanla bağlanmalı, İslam birliğini sağlamalı, İslam dünyasındaki bölünmüşlüğe son vermeli, dünya çapında Darwinist, materyalist ideolojiyi ortadan kaldıracak anti-Darwinist bilimsel çalışma yapmalı, batıl ideolojilere karşı birlik olup Kur'an'ın kendilerine emrettiği sevgi, barış, kardeşlik ve huzur sistemini yerleşik kılmalıdırlar. Şu unutulmamalıdır ki yeryüzündeki karışıklıkların, fitnelerin, belaların en büyük sebebini Müslümanların birlik olmaması oluşturmaktadır. Allah Müslümanların arasındaki ayrılığı, fitne ve bozgunculukların sebebi olarak bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridirler. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Dünyanın dört bir yanında yaşanan zulümden habersiz bir şekilde evinde televizyon izleyerek sıcak çorbasını içen, sadece para ve rahatlık peşinde olup herkesin derdi kendine diyen ateist, Darwinist, komünist ideolojiler dünyayı sarmışken bu sapkın inançlarla mücadele etmeyi bırakarak Müslümanları kendisine hasım edinen bir kısım Müslümanlar Rabbimizin bu ayetine göre yeryüzündeki fitne ve bozgunculuğun sebebi olmaktan korkmalıdırlar. Yüce Allah Müslümanlardan birlik olmalarını istemektedir ve hiç şüphesiz birbirlerine kardeşçe sevgiyle sarılmış, tüm imkanlarıyla Allah yolunda gayret eden bir Müslüman birliğini güçlü kılacaktır. Rabbimiz bir diğer ayetinde, şeytandan Allah'a sığınırım, şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever şeklinde buyurmaktadır. Böyle bir birlik mutlaka zafere ulaşacaktır. Şimdiye kadar daima meydanı boş bulmuş, hiçbir inanç ve ideolojiyle susturulmamış olan Darwinist, komünist ideoloji, beş bin yıllık tarihi boyunca ilk defa gerçek bir inanç ve iman karşısında ezilip gidecektir. Bunun için Müslümanların imanlı, azimli, cesur, Allah'a güvenen, şevkli ve sevgi dolu olmaları ve her zaman için birlik içinde hareket etmeleri şarttır. Kuşkusuz ki güç ve kudretin tamamı Allah'a aittir ve elbette ki Allah batılı yerle bir edecek ve İslam ahlakını yeryüzünde yerleşik kılacaktır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır.